Hepimiz okula bir şekilde gitmek zorundayız. Steven de bisikletle gidiyor. Sonuçta o fakir bir öğrenci. Bir de başka öğrenciler vardır. Onlar okula daha sıra dışı şekilde giderler. Vay canına. Ve onlar için önemli olan müthiş bir giriş yapmaktır. Bu kız bisiklete binmez. Zaten bu saçlarını mahvederdi değil mi? Lana'nın zengin bir öğrenci olduğunu görmek için gözlüğe gerek yok. Şoför tutmaya nasıl parası yetiyor? Güzel olmalı. Ama kaç paran olursa olsun hepimiz sınıfa vaktinde gitmek zorunda olan öğrencileriz. Aa, Steven'a bak. Bebek gibi derin uykuda. Oğlum hala derin uykuda mıymış? Okula geç kalacak. Babalık görevimi yapıp onu uyandırmalıyım. Pekala oğlum, uyanma vakti. Steven! Hemen yataktan kalkıyorsun. Her sabah aynı şey. Kahvaltıda görüşürüz. Birkaç dakikacık daha. Of! İyi. Tamam, kalktım, tamam. Keşke babam kendi işine baksa. Neyse, sanırım güne başlama zamanı. Oysa Lana gibi zengin çocukları biraz farklı şekilde uyanırlar. Şu güne bakın. Uyanma zamanı Lana. Günaydın prenses. Aa, sabah olmuş mu? Kütük gibi uyumuşum. Taze sıkılmış meyve suyunuz küçük hanım. Teşekkürler Bella. Yatakta taze sıkılmış portakal suyu içmek gibisi yok. Oh, iyi geldi. Umarım cildim taze ve yenilenmiş görünüyordur. Giyineyim en iyisi. Soğuk yerlere yalın ayak basmak olmaz. Hazır mısın? İnsan hayatı bir kere on altıyı devirir ha. Niye bir deneme sürüşü yapmıyorsun? Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Zengin olmak bayağı müthiş değil mi? Mutlu yıllar Thomas. Bu tam istediğim şey. Harikasın anne. Bak daha büyük, illa daha iyi demek değil. Ne kadar paran olursa olsun okula yürümek evrenseldir. Yani neredeyse.
Yepyeni telefonum ne kadar pahalıydı biliyor musun? Ödeseydim bari. Kurtarılabilir mi acaba? Tamire yüz dolar falan gider. Ama daha ucuz bir yol biliyorum. Her şeyi düzeltmek için biraz seloteyp gibisi yok. Güzel görünmeyebilir ama en azından çalışıyor. Şimdi büyük an geldi. Hadi. Evet. Beni duyabiliyor musun? Ama paran varsa akıllı telefonun kırılması gibi aksilikler hiç de büyük sorun yaratmaz. Önüne baksana. İnsanların nesi var ya? Aa, şu devasa çiziye bak. Sanırım yeni bir telefon almalıyım. Önce ben gördüm, çekil. Fakirler de ne kavgacı. Neyse ki yedek telefonum var. Alo, pardon, nerede kalmıştık? Oo, nihayet bir şeyler yiyebileceğim. Annem ne hazırlamış acaba? Açlıktan ölüyorum. Aa, annem ne harika değil mi? Bayağı güzel kokuyor. Her zaman sevdiğim gibi hindili yapar. Fakirler böyle şeyler mi yiyormuş? Öğle yemeğiniz Bayan Nana. Evet, güzel. Tam bir prensese göre diyebiliriz. Biraz biberiye tadı da alacaksınız. Balık taze mi? Balığı ben öldürdüm. Sonra da mükemmel şekilde tavada pişirdim. Vay canına, bu onun öğle yemeği mi? Afiyet olsun. Size hizmet etmek benim için bir zevkti. Hmm. Şaka mı bu? Buna kalite derler, anladın mı? Sınava bir gün kaldı. Bu da bütün gece çalışacağım demek. Pekala, şuraya odaklanmalıyım. Louvre'un kaç yatak odası mı varmış? Nereden bileyim? Mark Twain kimdi ya? Kaç kitap yazmış? Bu kadar bilgi çok fazla. Gözlerim çok yoruldu. Uyumam gerek. Odaklan, toparlan. Sınava beş saat kaldı. Ama belki birkaç saniyecik daha uyusam. Ah, okulda mıyım? Dün gece çok kötü uyumuşum. Ama biraz paran varsa o kadar çalışmana gerek kalmaz.
Selam. Parayı getirdin mi? Hemen burada. O paraya bayağı çok şey alırsın. Yani tam olarak sınavın elli sorusunun tamamı. Çabuk ol, kimse görmesin. Perşembe günü matematik finalinden önce görüşürüz. Tamamdır. Lana yine deniz kıyısındaki son tatiliyle hava atıyor. Bak, otel odam ne kadar büyüktü. Oo, şunu cevaplamalıyım, tamam mı? Aman tanrım, bana hepsini anlat. Aslında ben de tatile gidebilirdim. Ya da en azından öyleymiş gibi yapabilirdim. Bavullarımı toplayayım. Ya da benim durumumda ara butonuna tıklayayım. Bir süre telefonda olacak. Yani plaj resmi arayacak zamanım var demektir. Sonra özel uşağın ne dedi ne dedi? Bu resim mükemmel. Bir şey daha lazım. İyi ki bunu dün temizlemiştim. Güzel. İyi, hala telefonda. Selfie zamanı. Şu anda klozet kapağı gibi görünüyor olabilir ama kameram başka bir hikaye anlatacak. Şimdi bunu geri koyayım. Uh, hallettim sayılır. Ne diyordum? Otelim işte böyleydi. Ben çok daha güzel bir yere gittim. Vay canına, ne manzara. Evet, okyanusun üstünden uçarak gittim. Oh, ders hiç bitmeyecek sandım. Birlikte yürüyelim mi? Sınav çok acayipti ya. Kesin kırık alırım dedim. En azından bugün cuma değil mi? Cumartesi ne yapacağına karar verdiğinde bana yaz. Belki buluşup film falan seyrederiz. Tamamdır, görüşürüz Dana. Vay canına, Lana'nın arabası güzelmiş. Hem de bembeyaz ve tertemiz. Steven'ın arabası nerede? Ya da e, scooter'ı. Ayaklarını yerden kesiyor ya.
Abur cubur ve oyun gibisi yok. Bu da kim? Kevin yürüyüşe mi çıkmak istiyormuş? Hemen geliyorum kanka. Bunların hepsini nereye koyacağım şimdi? Sırt çantam orada mı? Bir dakika, bir torbaya koyabilirim. Bunları saklamanın bir nedeni olduğunu biliyordum. Bu beyaz olan yeterince sağlam görünüyor. Çirkin ama kimin umurunda? Girin içine bakalım. Sırt çantasına ne gerek var değil mi? Sapları biraz esner mi? Harika. Zenginler içinse durumlar biraz farklıdır. Tatlıyla tatlı romantik komedi gider. Keşke böyle bir erkek arkadaşım olsaydı. Ha, bu kim acaba? Kevin beni dışarı çağırıyor. Evet. Saçım yerinde. Makyajım iyi görünüyor. Tek gereken bir çanta ve ona uygun telefon kılıfı. Ee, bu kıyafetime uymuyor. Daha nötr bir renkte olması lazım. Siyah olan gibi. Bu nasıl? Ee, çok kasvetli. Zaten siyah daha çok kış için. Ya şu bej çanta nasıl? Bu çok daha iyi değil mi? Evet, kesinlikle doğru seçim. Ve bu müthiş telefonla. İşte tam bir fıstık oldum. Çok komik. Hey, şu ayakkabılara bak. Aa, bayağı şık görünüyorlar. Ha, evet öyleler. Hey, neden onları denemiyoruz? Hadi. Vay, bize bak, çok şıkız. Bu yeni ayakkabıları sevdim. Hmm, uykumu ne güzel aldım. Sanırım bugüne başlama zamanı. Umarım çok uyku sersemi olmam. Ah, bir dakika. Bu da ne? Yo, olamaz. Bu şeyin tadımı kaçırmasını reddediyorum. Ah, olamaz. Hanımefendinin başı dertte. Oo, sorunu anladım. Sanırım bir çözümüm var. Ah, sadece sakin kalmalıyım. Pekala, gözlerinizi kapayın ki yüzünüze sprey sıkabileyim. Şu göz maskesini uygulayacağım. Ve bu altın yüz maskesini de. Altının doğal tedavi gücü vardır. Sakin kalmalıyım. Her şey düzelecek.
Hmm, evet, bu lahana olur. Dün gece tuhaf bir rüya gördüm. Günaydın anne. Selam canım. Aa, olamaz. Bir saniye. Yüzüne ne olmuş? Olamaz. Ne olmuş böyle ya? Berbat. O ben ne yapacağım şimdi? Dinle. Her şey düzelecek. Tam sana göre bir tedavi yöntemi biliyorum. Vay canına, ne çok lahana var. Mükemmel, yüz masken hazır. Peki, sen işe yarar diyorsan. Bak tam da oldu. Ne sevimli lahana bebeğim. Çok sağ ol anne. Dün gece uykumu alamadım. Sıcak bir duş beni uyandırır. İşte. Şimdiden kendimi iyi hissediyorum. Bu onu bir arada sabun uzun süre dayanıyor. Hepsini tek şişede alabilecekken farklı farklı şeylere servet harcamaya ne gerek var? Şimdi sıra saçlarda. Ah evet, çok iyi geliyor. Şimdi tazelenmiş görünüyorum. Nefesim ne durumda? Kesinlikle dişimi fırçalamalıyım. Evet, bu hesaplı şey dişlerde de kullanılıyor. Damlaya damlaya göl olur sonuçta. Ah, neredeyse unutuyordum. Okuldan önce çamaşır yıkayacaktım. Bunları dün spora giydim. O yüzden iyice yıkanmalılar. Bu kadarı yeterli olur. İşte yine güzel bir gün. Ay, böyle daha iyi. Önce ölü deriyi atalım. Yüksek performanslı şampuan gelsin. Uuu. Şimdi biraz krem. Saç maskem olmasa ne yaparım bilmiyorum. Ne? Okula genişlemiş gözeneklerle mi gideceğim? Bu cilt bakımı rutini seti bayağı etkili. Parası yetene tabii. Dudakları asla ihmal etmem. Diş macunu. Ama konu saç bakım ürünleri olunca elindekiler asla yeterli olmaz. Son olarak da, oh evet. Merhaba Bay Thomas. Çamaşır yıkayacağım da. Ne seyretsek? Korku filmi. Aptal bir film için beş dolar mı? Sanırım bende biraz nakit var. Yeterli olur mu acaba? Daha dört dolar lazım. Kumbaram. Burada para olmalı.
Cidden mi? Bu neredeyse hiçbir şey değil. Yine de denemeye değer. Hala epeyce para lazım. Pekala. Para arama başlasın. Kendi yazdığım şarkılar bir şeyler getirir. Susayım diye mi para verdiniz? En azından biraz para verdi. Azıcık birikmeye başladı. Kesin şuralarda bir şeyler vardır. Daha fazla olur sanmıştım. Ceplerde hiç kağıt para yok mu? Bu benim mi ya? Hala biraz para lazım. Hala seksen sent eksik. Bir şeyler denemek ister misin? Bir kişilik bilet lütfen. Evet, koltuğa sığarım. Teşekkürler. Filmi seyretmeye hazır mısın Bella? Gizlendiğin yerden çıkabilirsin. İki kişi için tek ücret ödemek gibisi yok. Vay canına, harika görünüyorsunuz. İçeri buyurun. Tanımadığım insanlarla oturmayı hiç sevmem. O zaman neden tüm biletleri almayayım? Yağmur yağdır tatlım. Hadi sağa git. Sağ dedim. Yo, bunu şarj etmem gerektiğini biliyordum. Hey ufaklık. Tatlışımsın sen benim. Pekala. Bunu yapmak istiyor muyum? Evet. Bu şey elektrik faturam mı? Of, amma çok sıfır var. Hepsi benim olamaz değil mi? Buna param yetmez. Daha iyi bir yol olmalı. İcatlar ihtiyaçtan doğar. Ve ciddi miktarda paraya ihtiyacım var. Prizi kim ne yapsın zaten? Paraya olan ihtiyacın hayal gücünü bayağı güçlendirmiş. Ve işte karşınızda Thomas'ın mucizevi elektrik makinesi. Hazır mısın Fındık Bey? Koşma zamanı. Bu telefonu yeterince doldurur. Devam et. Sen bir süperstarsın Fındık Bey. Olayı kaptın. Koşmaya devam et. Ara verme. Neredeyse oldu. Başardım melek dostum. Fakir olabilirim ama şarjım tamamen dolu.
Ama Bella gibi zengin çocukları için işler farklıdır. Cidden mi? Sanırım şarj etmenin vakti geldi. Şunu takayım. Ve doğruca prize. Bir uzatma kablosu daha alsam iyi olacak. Oo, reklam arası bitmiş. Bu film kanalı harika. Bunlar olmadan insan nasıl yaşar? Ay, bu resim çok sevimli. Güzel selfie'ler çekiyormuşum. Hala hoş selfie'ler çekebilirim. Sanırım ışık kötüydü. Bu daha da beter. Hey Thomas, fotoğrafçım olur musun? İyi mi? Şey pek değil. Bir fikrim var. Fotomodeller vantilatör kullanıyor değil mi? Bütün olay açılarda. Hem soğuk hem sıcak olacak. Hey, şuramda bir şey var. Thomas, bu iğrenç. İyi bir şeyler çıkmış olmalı. Niye resimlerde böyle deli gibi çıkıyorum? Gördüklerin hoşuna gitti mi? Çok iyi olmuş Thomas. Bütün suç da sende değil aslında. Çok parası olanlar selfilere zaman harcamaz. Makyaj lazım, duydunuz mu? Seni beklettiğimiz için üzgünüm Bella. Fazla sim olmasın, tamam mı? Saçlar harika görünüyor. Yakın çekime hazır mısın? Git. Pardon. Bütün gün bekleyecek vaktimiz yok. İlk fotoğraf çekimin değil ha? Evet, dön. Aynen böyle. Her zamanki gibi müthiş. Para gerçekten ışıldamanı sağlıyor. Bu güzel akşamın şerefine. Eh, sana bir şey getirdim. Ah, para cebimde değilmiş. İşte burada, bu hediye senin için. Hmm, bakayım. Ah, bilemedim. Aa, ne? Burada bilinecek ne var ki? Evet hanımefendi, size nasıl yardım edebilirim? Lütfen şu yüzüğü inceleyiver. Hmm, kesimi ve berraklığı değerli olduğunu gösteriyor. Bence gerçek hanımefendi. Ha, çok iyi. Şimdi gidebilirsin. Evet. Yüzüğünü kabul ediyorum.
Hediye için teşekkürler. Ah, ne keyifli bir akşam. Of, bugün de çok sıkıldım. İyi bir mim bile yok. Vay canına, aman tanrım, bu ne müthiş şey. Hey, şu yüzüğe baksana. Hey, şey diyorum. Yüzüğe baksana. Ben de güzel durmaz mı, ne dersin? Ha, tamam. Bakayım bende ne varmış. Hmm, pek bir şey de yok. Ha, hepsi bu mu? Sadece bir dolar mı? İyi tamam, telefonuma geri döneceğim. Bu jelibonlar yüzük şeklinde. Aslında işte bana bir fırsat. Hey, senin için bir yüzüğüm var. Sen bir yüzüğü hak ediyorsun. Aman tanrım, teşekkürler. Oh, tam da oldu. Aa, bu bana daha da iyi bir fikir verdi. Şimdi her parmağımda bir yüzük var. Çok güzel, sana çok yakıştılar. Hanımefendi, yemeğiniz servise hazır. Evet, teşekkürler. Şöyle bırak lütfen. Afiyet olsun efendim. Havyara bayılıyorum. Mükemmel miktarda. Ah, neredeyse unutuyordum. Bir resmimi çek. İyi bir açıdan aldığından emin ol. Evet, çok iyi dedim kendi kendime. Hmm, bir bakalım hangisini paylaşsam. Herkes bunu görmekten hoşlanacak. Pekala, tereyağlı ekmek gibisi yok. Vay canına, o havyar mı? Oo, müthiş görünüyor. Tüh, ekmeğim şimdi yavan göründü. Keşke bunu daha özel kılmanın bir yolu olsaydı. Ha? Sanırım biraz ketçap işe yarayabilir. Pekala, hadi bir deneyelim. Ve küçük noktalar yapayım. Aynı havyar gibi. Ve bitti. Vay canına, gerçekten de havyar gibi görünüyor. Şunu Instagram'a koyayım. Ben bir dahiyim.
Ha, <laughs> acaba insanlar zengin olduğumu mu düşünecek? Ha, fena değil, ben yiyorum. Of ya, ekmeğimi mahvetmişim. Ama başka yiyecek bir şeyim de yok. Ah, berbat. Hmm, bakalım hele. Oo, evet. Şu saç şekline bak. Bu bana çok yakışacak. Merhaba, saç şeklinizi değiştirme zamanı geldi değil mi? Aman tanrım, sizde büyüleyici duracak. Benim için hiç sorun değil. Işıldamanızı sağlayacağım. Aynı bir yıldız gibi ki zaten öylesiniz. Düzleştirmek büyük fark yaratacak. Tabii rengi de unutmayalım. Evet, işimi tamamladım. Yine bir başyapıt. Ah, siz gerçekten bu şehrin en iyi kuaförüsünüz. Bir ayna verin de sonucu göreyim. Evet, gayet güzel olmuş. Ah, ne zor bir geceydi. Ah, saçlarım berbat halde. Düğümleri açarak başlasam iyi olacak. Ben ne yapıyorum ya? Bir değişikliğe ihtiyacım var. Dalgalar, işte budur. Bu görünümde büyük fark yaratacak. Öf, ne? Niye kıvrılmadı? Hey, bu ısınmamış bile. Of, bayağı duman çıktı. Ah, sanırım bu bozulmuş. Ah, belki de onun yerine bu işimi görür. Tuvalet kağıdı kartonu. Ve artık bigudilerim var. Bütün saçımı uygulamalıyım. Öbür tarafı da unutmamalıyım. Vay canına, bu işe yarayabilir aslında. Başka işlerimi halledeyim. Ah, uyuyakalmışım. Evet, saçım bakalım nasıl olmuş. Ruloları çıkartıyorum. Oo, şimdiden işe yaradığını söyleyebilirim. Evet, tam istediğim gibi. Yaşasın, bugün saçlarım dalgalı.